Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cisco Packet Tracer'da nasıl I P atanır onu göstereceğim. İlk önce Cisco Packet Tracer'ımızı açıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Aşağıdan End Device seçeneğine basıyoruz. Buradan bir tane masaüstü bilgisayar alıyoruz. Switch kısmına giriyoruz. Buradan herhangi bir switch'i seçebilirsiniz. İlk geleni seçtim ben. Sonra kablo kısmına geliyoruz. Connection. Buradan Copper String Trunk seçiyoruz ve P C'ye bağlıyoruz. Fast Ethernet ile Switch'e bağlıyoruz. Ondan sonra Fast Ethernet bile. Bunları fark etmiyor. İstediğinize bağlayabilirsiniz. Sadece şu R S iki yüz otuz ikiye bağlamayın. Bunu da Fast Ethernet'e bağlıyoruz. Evet. Sonrasında ilk önce P C'lerimizin I P atamasını yapıyoruz. I P, Desktop'a geliyoruz. Buradan I P Configuration'a geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi I P adres yazıyor. Buradan yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kendisi zaten subnet mask'ını veriyor. Ama, ee, şu hataya düşmeyin. bir ve bir yapmayın. Sonunu bir yapmayın. Buradan çıkıyoruz. Sonra P C bire giriyoruz. Desktop diyoruz. I P configuration diyoruz. Bunda da aynı şey yapıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz nokta bir nokta üç yapıyoruz. Aynı olmaması lazım. Yoksa I P atanmaz birbirine. Evet, görüyorsunuz şöyle yeşil yanması lazım hepsinde. Yani bu iletişimin sağlandığını gösterir. Ondan sonra herhangi bir P C'ye giriyoruz. Sıfıra giriyoruz mesela P C sıfıra. Buradan Configuration Printer'a giriyoruz. Ondan sonrasında ping yazıyoruz. Ve karşı taraftaki P C birin I P'sini yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta nokta üç yazıyoruz. Ve basıyoruz. Görüyorsunuz. Eğer burada reset time diyorsa timeout o olmamıştır demek. Ee, burada atanan şeyleri göstermesi lazım. Buradan çıkıyoruz. P C bire girelim bir de. Bir de P C birden atalım. Tekrar girdik. Aynı şeyi buraya da yazdık. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta üç yazıyoruz buraya da. Evet. Burada da aynı sonucu veriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadardı. Herkes kendine baksın. Sait hocama buradan çok selamlar.